Eliz, sen deniz kızı olmuşsun. Hayır, sen deniz kızı olmuşsun. Ya çok güzel oldun. Eliz, biz deniz kızı arıyorduk. Sen deniz kızı olmuşsun. Bana bir bak bakayım. Ay çok güzel olmuş.
Sen deniz kızı değilsin.
Ben deniz kızı değilim ama sen çok güzel olmuşsun. Bana bakar mısın? Hii, çok sevdim ya. Nasıl oluyorsun deniz kızı? Süper kahraman mısın sen yoksa?
Evet.
Gidiyoruz arkadaşlar denize. Müzik başladı Eliz. Dans edecek miyiz? Eliz dans etmeyi çok seviyor. Merdivenleri iniyoruz şimdi. Eliz merdivenleri iniyor.
Ben, ben, ben düşüyorum.
Düşmüyorsun anneciğim. Aferin sana. Hoppala. Hadi bir tane daha kaldı anneciğim. Oo, harika zıpladım be. Nereye gidiyorsun? Gel bana biraz havuzu gezdir Eliz, gel. Havuz çok güzel kızım.
Evet.
Ay çok beğendim.
Ben, ben küçük, küçük havuç nerede?
Eliz çok güzel bir. Çok beğendim aşkım.
Küçük havuç nerede?
Küçük havuz da orada bak. Ay ne kadar güzelmiş ya bu havuz böyle. Aşırı beğendim, aşırı. Hayır girme şimdi, gel. Önce bir beni gezdir, hemen giremezsin.
Güzel, güzel.
Azıcık beni gezdir.
Hayır.
Ay çok güzelmiş Eliz.
Yeah.
Gel bir beni gezdir bakalım.
Hayır.
Ama olmaz, gel bak buradan şimdi. Duş alacaksın önce.
Tamam.
Gel. Gel bulalım bakalım duş neredeymiş, deniz neredeymiş. Karnın acıkmadı mı senin? Karnımız acıktı bizim.
Evet.
Evet anneciğim, karnımız acıktı. Baksana ne kadar güzel bir...
Benim de karnım acıktı.
Evet anneciğim, çok güzelmiş ama bak çiçeklere bak Eliz. Ay harika. Görüyor musun? Eliz beni de bekle. Bana da havlu alır mısın Eliz? Bana da havlu aldın mı? Harikasın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Aman dikkat et Eliz. Kızım dikkat et oradan inerken. Hadi bakalım. Aferin sana. Aferin sana Eliz. Ay denize mi gireceksin? Ay deniz çok güzel ya şu anda. Baksana çok güzel esiyor. Ay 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 kumlar. Eliz kumları çok sever değil mi Eliz? Aferin kızıma. Ay ay ay. Ayağına kum mu geldi? Gel gel burada, gel buraya bebeğim gel.
Ayaklarım yanmıyor.
Tamam hadi gel.
Evet.
Terliklerini al yerden. Hadi bakalım gel bu tarafa. Gel bu tarafa gel gel gel.
Sıcak yok mu?
Bak babanın yanına gidelim hadi gel.
Havuza. Havuza.
Arkadaşlar bakın burada kim var? Eliz. Ne yapıyorsun? Denizde mi yüzüyorsun? Eliz burayı çok sevdi arkadaşlar çünkü. Çünkü burası kum ve ne kadar gidersen git derinleşmiyor, değil mi Eliz?
Ben yapabiliyorum.
Çok güzel boğulmuyorsun değil mi anneciğim? Çok güzel boğulmuyorsun, güzel güzel yüzüyorsun. Ne buldun? Bakayım. Hayır kum atma bana sakın Eliz. Hayır Eliz, ay Eliz atma. Bak kirleniyor üstüm. Teşekkür ederim. Gel bakalım neler varmış Eliz. Çok güzelmiş ya. Ben çok beğendim burayı Eliz.
Evet, kum.
Kum değil mi?
Elini al.
Bakayım. Ay ne kadar güzel.
Güzel.
Çok sevdim kızım.
Bak.
Evet.
Aa.
Şeyde ayaklarına taş batmıyor değil mi böyle anneciğim?
Elim de kum.
Eliz bak şurada ne var? Tekne var.
Onu alsana.
Alayım anneciğim.
Dalabiliyor musun Eliz? Dal bakalım, nasıl dalabiliyorsun? Nasıl dalabiliyorsun? Dal bakayım. Bir, iki, üç. Dal. <laughs> Eliz dalamadın ya. Kızım gel bu tarafa gel. Bak bak. Bu taraf daha güzel, gel. Gel anneciğim, bu taraf daha güzel. Ay çok güzelmiş Eliz. E, ay kedi anneni mi kaybettin gene? Yoksa balık anneni mi kaybettin?
Balık anne.
Balık anneni kaybettin değil mi Eliz?
Evet.
Ya sen çok tatlısın ya.
Evet anne.
Efendim.
Mini mini bana bir baba.
Uzanabiliyor musun denize? Hadi uzan bakalım. Eliz saçına kum gelmiş. Saçına kum gelmiş kızım. Hadi şöyle yat da gitsin kumlar. Yat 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 yat. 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 Yat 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 yat. <laughs> Dur ama bak şöyle yapacağız. Bak kumlar gitmemiş. Yıkıyoruz Eliz'i. Tokan düştü. Oldu mu bakayım? Evet, tertemiz oldun. Aferin sana. Hadi gel bu tarafa gel Eliz. Eliz gel bu tarafa. Ay çok güzel. Eliz gel gel şu tarafa gidelim biraz. Gel bakalım, belki denizde çok büyük balıklar vardır. Gel.
Evet.
Bakalım balık var mı denizde? Hadi bakalım anneciğim. Eliz, sen deniz kızı olmuşsun. Hayır, sen deniz kızı olmuşsun. Ya çok güzel oldun. Eliz biz deniz kızı arıyorduk. Sen deniz kızı olmuşsun. Bana bir bak bakayım. Ay çok güzel olmuş.
Sen benim kızı değilsin.
Ben deniz kızı değilim ama sen çok güzel olmuşsun. Bana bakar mısın? Hii, çok sevdim ya. Nasıl oluyorsun deniz kızı? Süper kahraman mısın sen yoksa?
Evet.
Ay Eliz çok güzel. Ama kimseye gösterme, seni yakalarlar, tamam mı? Çok beğendim.
Çocuk geldi.
Çok beğendim kızım.
Tamam.
Denize girince deniz kızı mı oluyorsun sen?
Evet.
Aferin sana ya. Gel şu tarafa yüz bakayım deniz kızı.
Kızı. Deniz kızı Elo. Birazcık şu tarafa doğru yüz deniz kızı Elo. Yüz bakalım. Gel. Gel deniz kızı Elo. Çok güzelsin. Aferin sana. Gel bakalım. Çok beğendim seni ben ya Eliz. Bak bakayım bana. Hii, bana bak deniz kızı. Deniz kızı. Deniz kızı annen nerede?
Ama gitti.
Eve mi gitti?
Evet.
Sen kayboldun galiba.
Hayır.
Ay.
Ben denize gittim.
Çabuk deniz kızı buradan kaç, seni yakalarlar.
Evet.
Şurada da deniz kızı var. Git yanına bak anneciğim. Arkadaşın olabilir mi senin? Senin arkadaşın olabilir mi? Kayboldu ya. Bak bakayım anneciğim. Kayboldu ya. Bana bak. Çok tatlısın. Ay, süslü deniz kızı olmuş bu sefer de. Çok güzel olmuşsun Eliz. Gözüne su mu kaçtı deniz kızı?